Ama ne yazık ki taleplerimizi yerine getirmek yerine taleplerimize karşı kör sağırı oynamakta yetkililer. Bir yılı geçti, hekimlerin meslek örgütü olan TTB'ye ne yazık ki Sağlık Bakanı bir meslektaşımız kendisi randevu vermiyor. Bize randevu verdiğinde aslında biz kendisine sorunlarımızı anlatacaktık. Ne istediğimizi, ne talep ettiğimizi anlatacaktık. Biz 8 aydır emek bizim, söz bizim diyerek bir mücadele başlattık. Ama ne yazık ki bize müjde veriyoruz diye sürekli oyalıyorlar. 5 aydır müjde müjde dediler. Meclise bir yasa getirdiler ama ne yazık ki daha fare bile doğuramadı diyoruz. Yani kazanımlarımız daha da geriye gitti. Biz bugün yine burada hakkımız olanı almak için bir araya geldik. Daha önce de söyledik. Emek bizim ise söz söyleyecek olan da biziz. Bu sağlık sistemi artık çöktü ne yazık ki. Bu sağlık sisteminin çöktüğünü dün Sağlık Bakanlığı önünde ambulansı kapatıp hastama yer bulamadım diyen ambulans şoförünün çığlığıyla daha da pekişti. Evet, biz defalarca söyledik. Bu sağlık sisteminde birazcık da olsa işler yürüyorsa sağlık emekçilerinin vicdanı sayesinde yürüyor. Ama artık yeter diyoruz. Bıçak kemiği delip geçti. Bu sağlık sisteminde ne hekimi, ne hemşiresi, ne ebesi, hiçbir sağlık emekçisi mutlu değil. Halk da mutlu değil. Aylarca randevu bulamıyorlar. Sanal biz kuyrukları kaldırdık diyorlar ama telefon Başında, bilgisayarların başında sanal kuyruklar yarattıklarını unuttular. Amed Sağlık Platformu'nun bileşenleri Diyarbakır Tabip Odası, Diş Hekimleri Odası, Veteriner Hekimler Odası, Mezopotamya Psikologlar İnisiyatifi, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Diyarbakır Şubesi, Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği Diyarbakır Şubesi, Hekim Sen, Tabip Sen, Hekim Birliği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Diyarbakır Şube Eş Başkanı Yıldız Okuyarak okuyacak.
Emeğimizin hakkını aldığımız sağlıklı bir gelecek için grev başındayız. Biz başka Kamil Furtunlar, Ersin Aslanlar olmasın, yaşatmak için yaşamak istiyoruz diyenler. Biz gecesi gündüzü olmayanlar. Biz hastalandıran bu sağlık sistemine göz yummayanlar. Toplum sağlıksızken nefes alamayanlar. Biz bu gördüğünüz binalarda sistemin tüm başarısızlığının altında bırakılanlar. Biz aylardır bir kurgu ile oyalama taktikleriyle yok sayılan, emeği hiçleştirilen, mesleği değersizleştirilenler. Tüm bu olumsuzluklara rağmen giderlerse gitsinlere boyun eğmeyenler. Mesleğinin beyazını karanlığa ışık yapanlar. Emek bizim, söz bizim diyoruz. Uzun mesailerde, yorucu nöbetlerde kışkırttığınız sağlık taleplerine yanıt vermeye çalışan emeğin sahibi olanlar. Bizler, milyonlar, yoksulluk sınırı altı ödemelere, bizleri ölümüne çalıştıranlara, sağlıkta şiddeti üretenlere karşı sözümüz var diyoruz. Yeni yasa teklifiyle yeniden farkına vardığınız gibi mecliste, ekranlarda yürüttüğünüz senaryolarınız hem bizlerin hem de toplumun gözünde artık hükümsüzdür. Aylar süren oyalamanın ardından yeni yasa teklifiyle emeğimizle yeniden alay ettiniz. Bizler emekliliğe yansıyacak temel ücret artışı talep ederken nitelikli şekilde çalışabilmemiz için yeterli süre ve olanaklar, sağlıkta şiddetten arındırılmış çalışma alanları, toplumun daha az hastalanması için koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesini isterken sizlerin bize reva gördüğü performansa dayalı ödeme sistemini dayatmak, emeğimiz için ayrılması gereken bütçeyi şehir hastanelerine kira ve hizmet bedeli olarak gömmek oldu. Sizin bizlere dayattığınız sağlıksızlığa karşı bizler bu gidişatı değiştirmek, sağlıklı bir gelecek için birlikteyiz. Bugünkü grev eylemimiz son değil. Bu bir itiraz. Bugün mecliste yürütülen senaryoyu reddediş. Hakkımız olanı alana kadar hep birlikte sağlıksız politikalarınızın ve emek gaspınızın karşısında olmaya tüm gücümüzle devam edeceğiz. Tüm Türkiye'de hakları için, mesleğinin onuru için bir araya gelen milyonlar olarak biliyoruz ki emeğimizin hakkını aldığımız sağlıklı bir geleceği birlikte inşa edeceğiz. Amed Sağlık Platformu.
Taleplerimiz sadece bizim için değil, bütün toplumun sağlık hakkı içindir.
Taleplerimizin altında sadece özlük haklarımız değil, toplumun sağlık hakkı yatmaktadır. Onun için diyoruz ki, naresiyle verilen söylediği nitelikli sağlık hizmeti olmaz diyoruz. Bu niteliksizlikle sağlıkta şiddet son bulmaz diyoruz. Kamuda çalışanlar için tek kalemde ödenen ve emekliye yansıyan ücret olmazsa adalet olmaz diyoruz. Aralık ayından önce kongrede kabul edilen ancak daha sonra komisyona geri çekilen bu tasarı gündeme geldi. O günden beri daha ileri iyileştirme yapacağı ifade edilerek sağlık çalışanları aylarca oyalandı. Ne yazık ki bu gündeme getirilen tasarı Aralık ayındakinden bile daha kötü durumda, daha geride. Sadece hekimlerin ve diş hekimlerin özlük hakları maaş artışlarıyla sorun çözülmez diyoruz. Hekim ve diş hekimlerin beklentilerinin yani hak ettiklerinin çok uzağında kalan bu sözde iyileştirmeler diğer sağlık çalışanları tamamen görmezden gelmektedir. Memur emekli maaşlarında yetersiz de olsa iyileştirme yapılırken banko ve sigortadan emekli olanlar her zaman olduğu gibi yine görmezden gelinmiştir. Sağlık çalışanlarının hakkı ödenmez diyenler hakkımızı ödememek için bizimle alay edercesine elimizden gelen bu demektedirler. Bizi bölerek birbirimize düşürmeye çalışsanız da bizler her geçen gün birleşerek, büyüyerek geliyoruz.
Aramızda Hekim Birliği Genel Başkan Yardımcısı Özgür Öz var. Sözü kendisine bırakacağım.
O tarafa tutmak lazım.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Genel olarak zaten taleplerimiz dillendirildiği için tekrar düşmeye hiç gerek yok. Sadece şunu belirtmek istiyorum. 11 Haziran saat 20'de burada deklare edilen 11 kuruluş yan yana geldi. Amasız, fakatsız, lakinsiz, sensiz, bensiz. Biz olduk. Kamuda çalışmanın koşulları yaratılsın. Kamu hekimliği devam etsin. Halk ücretsiz, nitelikli sağlığa ulaşabilsin diye çok yoğun bir mücadele sergiliyoruz. Bütün gayemiz, bütün amacımız ülkemizde kamu hekimliğinin devam etmesi, halkımızın ücretsiz, nitelikli sağlığa kavuşmasının önünün kesilmesinin engellenmesi. Bu anlamda biz olduk, artık umutluyuz, sizleri de müjdeliyoruz. Bugün değilse yarın ama bu işi çözeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
KESK Şubeler Platformu aramızda dönem sözcüsü Sırat Çelik'e sözü vereceğim. Onların da bugün insanca yaşamak için insanca bir ücret talebiyle bölge yaratma eylemi olacak.
Bir genç, hiç ismini de bilmediğim ama ilk defa karşılaştığım bir hekim arkadaşın bir sözüyle ben başlamak istiyorum. Geçen haftaydı, yanımıza oturdu, dedi ki ya abi Yaşınıza binaen sormak istiyorum dedi. Siz nasıl bugüne kadar bu gelebildiniz, böyle ev alabildiniz dedi. Benim hayalim şuydu, göreve başladığım ilk gün kendime bir araç almaktı. Oysa ki dedi, ben gittim, benim aldığım ücretle ancak 2-3 tane ayakkabı ya alabiliyorum veya alamıyorum. Yazık, hem de nasıl? Topluma öyle bir şeyler empoze edilmiş ki sanki hekimler böyle tonlarca para alıyor. Eğer hekimlerimiz burada bu alanlarda bunları dile getiriyorsa vay o diğer çalışmayan, işsiz olan insanları ben hiç düşünemiyorum. Hadi biz bugün KESK Şubeler Platformu buradaki eylemi birleştirerek biz de bir bodro yapma eylemini planlamıştık. Bizim bodrolarımız var, biz yakacağız ama bodrosu olmayanlar ne yapacak?
Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi Üyesi Doktor Halis Yerlikaya aramızda. Sözü kendisine bırakacağım.
Evet, değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, değerli sağlık çalışanları, hepinizi Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir kez daha bu alandayız. Biz 8 Şubat'ta da buradaydık, 15 Aralık'ta da buradaydık, 14-15 Mart'ta da görev etkinliğinde bulunduk. Bugün de bir kez daha Türkiye'nin dört bir yanında hekimi, hemşiresi, ebesi, sağlık çalışanı, bütün sağlık emekçileri olarak yan yana omuz omuzayız. Şunu biliyoruz, haklarımızı alabilmek için yan yana durmak durumundayız. Sağlık bir ekip işidir. Bu ekibin her bir üyesi kıymetlidir, değerlidir. Bizler de Türkiye'deki sağlık emek meslek örgütleri olarak yan yana geldik ve şunu çok net bir kez daha ifade etmek üzere bugün Türkiye'nin dört bir yanında hastane önlerinde, alanlardayız. Oyalama değil, hakkımız olanı istiyoruz. Evet, artık oyalama istemiyoruz. Ekonomik krizin bizlere de yansıdığı, gerçekten metinimizde de ifade edildiği gibi bıçağın kemiği geçtiği koşullarda geçinemiyoruz. Alım gücümüz ciddi oranda düştü. Bizler insanca yaşayacak bir gelir güvencesi için bir aradayız. Geleceğimiz için bir aradayız. Emekliliğe yansıyacak insanca bir ücret için bir aradayız. İnsanca çalışacağımız çalışma koşulları için bir aradayız. Daha sağlıklı çalışma alanları için bir aradayız. Sağlıkta şiddetin olmadığı bir sağlık sistemi için bir aradayız. 5 dakikada hekimlik olmak olmaz demek için bir aradayız. Ve evet, sadece kendimiz için burada değiliz. Halkın nitelikli sağlık hizmeti alabilmesi için, halkın sağlık hakkı için bir aradayız.
Aslında içimiz çok dolu. Çok kez de buralarda ifade ettik ama daha fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten bu sağlık sistemi artık tıkanmış durumda, işlemez durumda, yurttaşlar sağlığa erişemez durumda, bizler çalışamaz durumdayız. Ama şunu son bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Biz vazgeçmiyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız. Hakkımız olanı elde edene kadar da mücadele etmeye devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun. Teşekkür ediyorum.
Direne, direne kazanacağız.
Sanal rakamlara göre enflasyon farkı değil, insanca yaşamaya yetecek bir ücret istiyoruz. Ülkenin üretim ve tüketim durumunu belirlemesi gereken TÜİK'in iktidarın bir ortağı gibi davranıp beceriksizce uygulanan politikaların manipülasyon yöntemiyle halkın kandırılıp ülkenin ekonomisini ve siyasetini çöküşe götürüyor.
Biraz daha geniş Nasıl yanıyor ya? Boş olunca ne kadar hızlı yanıyor. Boş.
Hocam ben de performans bodrosu yakıyorum şu anda. Boş olmayan şeyin bodrosu yoktur. Performansın bodrosu yok onun için. Kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum.